Değerli dostlar, on bir Mart iki bin yirmi dört meydana gelen üç üzeri depremlere bakacağız. En büyük deprem Karadeniz'de dört nokta bir olarak kaydedildi. Bu J. Ratson Apps. E, Kandilli bu depremi dört nokta beş olarak bildirdi. E, diğer deprem e, bilgi sistemi de dört nokta sıfır olarak kaydetti. Şimdi bu e, levha sınırından ilerliyoruz. Bingöl, Karlova, e, Hakkari'ye gidiyoruz. Hakkari'de bir deprem oldu. üç nokta bir. Evet, Hakkari'de de yedi üzeri deprem bekleniyor. Evet, Hakkari üç nokta bir. Sabah üç otuz yedide meydana gelmiş. Tam da levha sınırında. Evet, buradan da ayrılıyoruz. Ee, oraya en yakın Kahramanmaraş Göksun depremine bakacağız. Evet. üç levha sınırı. Kahramanmaraş'a geldik. Göksun'da üç nokta sıfırlık bir deprem var. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Evet, bu on dört elli altıda olmuş bir deprem. Geriye Malatya Yeşilyurt depremini unuttuk. Ee, saat on beş yirmi ikide olmuş. üç nokta bir büyüklüğünde. Bunu maalesef kaydedemedik. Ege Denizi'ndeki e, Girit adası depremi var. Onlar değil tabi, e, güney kısmındaki üç nokta ikilik bir deprem. üç gözüküyordu. Hoşça kalın.